Bir kayıt. Buyurun. Evet, buyurun. Okan elini. Okan elini çek. Bir şey yok, bir şey yok. Abi elinizi indirin. Sercan abi. Oo maşallah maşallah.
Diye bu şartlarda inşallah.
Birant Bey. Ee, Birant Bey, neler söylemek istersiniz?
Ben de herkese katılarak sırayı <laughs> Bahar'a atıyorum. Çünkü inanılmaz bir kadro var ve muhtemelen ben de yönetmenime bakıyorum bir yandan. Günde gidecek vesaire. Yani herkes de tabii çok çalışmak keyifli. Müthiş bir kadro. Ee, Levent abinin dediği gibi de hayırlı uğurlu olsun hepimize.
İsterseniz sorular varsa soruları alalım. Sizi de daha fazla ayakta tutmayalım. Sete de devam edelim. Gazeteci arkadaşlarımızın sorularını alalım.
Olur.
Buyurunuz arkadaşlar.
Gir, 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 gir. Gir.
Sercan Bey.
Gir, Onur.
Ee,
Başla.
Onur Bey.
Hülya Hanım'ın karakteriyle ilgili merak ettiklerimiz var. Ee, nasıl bir karakterde göreceğiz Hülya Hanım sizleri? Karakterden bahsedebilir misiniz?
Yani e, karakteri oturtmak e, bizim biraz zamanımızı aldı. Çünkü gerçekten çok ince eleyip sık dokuyacağımız bir karakter. Mihenk taşı gibi bir şey. Yani e, yapılan ufacık bir yanlış bizim gel düzenimizi bozabilir. Bütün arkadaşlarımızın rolleri de öyle. Herkes çok ciddi vakit harcadık yani biz bu rolleri oturtmak için. Ben çok keyif alıyorum. Ee, yani her, her ailede olan e, böyle çaktırmadan e, dediğini yaptırmaya çalışan, manipüle eden ama bir taraftan da işte doğruyu söyleyen e, bir karakter. E, güzel bir karakter. Eğleniyorum açıkçası oynarken. E, bunun dışında başka ne diyebilirim? Bekar, ailesiyle yaşıyor. Onu özellikle altını çiziyorum. Lütfen. Anladınız yani. Maalesef orada da bekar. O yüzden her türlü şey beklenebilir vaziyette. Ee, <laughs> ki gençliğinde zaten pek de uslu durduğunu düşünmüyoruz rol durum olarak. Yanlış anlamayın. Rol. O tamamen rolden, rolden bahsediyorum. Böyle bir karakter.
Ee, <clears throat> can... Gir gir. Canlandırmış olduğunuz karakterin özel hayatınızla benzer noktaları var mı onu sorayım.
Yani <laughs> e, ne durumu derler ona? Medeni durum. Medeni durum denir değil mi?
Evet, medeni hali.
Medeni durum hariç.
<laughs>
E, benzer tarafları açıkçası yok. Yok.
Peki, teşekkür ederiz. Soru var mı başka? Yok abi.
Ee, çok eğleniyoruz dediğinize göre sette en çok neye gülünüyor ve çekilmiyor'yu doğaçlama herkesten alabiliriz bence. Ee, oradan bir konu açtınız bize çünkü.
Ben en çok Hülya'ya gülüyorum.
Evet.
Çok doğal tepkileri var. Çünkü bazen özellikle geç saatlerde,
Geliyorlar.
geç saatlerde set sarhoşluğu gibi, set kafası gibi bir şey oluyor.
Evet.
Böyle çok yorulduğunuzda bir de bir sürü e, replik ezberliyorsunuz falan ya. E, bir süre sonra böyle sinirler laçkalaşıyor. Geç ve soğuk olduğunda özellikle. Hülya'nın çok doğal tepkileri oluyor. Ben niye buradayım ki falan diyor. <laughs> Bayağı. <laughs> Yani bir gece eve gittim, sabah kalktığımda hala gülüyordum.
Ben de.
Çok
Hatta o videoyu biz, ben Instagram'dan paylaştım çünkü şey, gerçekten o bir kısmıydı yani, görünen kısmıydı.
paylaşmıştık.
Katıla katıla yani ne yapacağımızı şaşırdık. Ne yapacağımızı şaşırdık ya, o kadar eğleniyoruz.
Çünkü anlatınca da komik gelmez insanlara.
Tabii tabii.
Durum komedisi çünkü o anda olan bir şey böyle. Bir de hani hakikaten bu kadar e, kariyer sahibi oyuncular e, kimse birbirine ego yapmıyor böyle egosu üzerinden konuşmuyor. Herkes çok samimi ilişki kurdu. O da karakterlere de yansıdı değil mi?
Tabii.
Yani karakterlerin birbiriyle olan ilişkileri de renkli oldu.
Karaktere de yansıttı. Karakter. Aynen. O yüzden benim gelecekteki durumum belli olmayabilir. Bu kadar emin ol. <laughs>
Medeni halinden mi?
Güzel. Aferin. Çok güzel.
Var mı aday?
Sinir oldum şu anda. Yani karakterlere yansıyor gerçekten. Herkes eve aynı karakterle gidiyor da evde aynı karakter devam ediyor mu onu bilemem. Ee, evet gerçekten yani kimsenin zaten öyle bir devir mi var, öyle bir şey mi kaldı ego gibi? Estağfurullah, zaten insanlar birbiriyle, yani zaten oyunculuk öyle bir işin içindeyiz ki oyunculuk e, seni senden alan bir şey. Yani o, o anki kimsin, neyin nesisin, bunları çok uzakta bırakmamız gereken bir meslek zaten. Bırakmadığınız takdirde zaten pek oyuncu olmuyorsunuz.
Olmuyor.
Peki, e, gençlerden yine devam edelim mi? Siz neye gülüyorsunuz? Siz konuşmadınız.
Gençlerden Ya.
Yok, gençlerden size devam, vazgeçtim. <laughs> Tecrübeden devam edelim.
Olsun olsun öyle olsun.
Ya ben e, aslında senaryodaki hani çatışmalar, e, tabii mesela Hülya Hanım'la çalışırken de e, birçok hani oyuncu arkadaşlarımla da yani onun içinden öyle mizahlar çıkıyor ki hani ona çok gülüyorum ben. Belki o durum komedisi e, <laughs> Deniz'in de söylediği gibi hani o an komik gelmeyebilir kimse ama yani biz oradan mesela neler yaratıyoruz. <laughs> Yani kendi espri anlayışımızı da katıyoruz falan. Yani genelde çok eğleniyoruz.
Levent, Levent mesela yani onu onun için ayrı geçeceğim ama çok hep güldürüyor bizi. Oyunumuzdan çıkıyoruz yani. Şikayet ediyoruz.
Özellikle mercimek çorbası sahnelerinde performans çok yüksek.
Ya.
Devamını anlatmayalım ama.
Yani Türküyle çok gülüyoruz <laughs> birlikte.
Sarp zaten.
Özellikle Levent karakterine.
Ay, Türkü Sarp, onları da şikayet ediyoruz.
Evet, onlar çok gülüyor.
Yani bu işin uzamasına sebep yetişmemesi o ikili. Yani bilmiyorum.
Evet, o ikilinin üstüne gitmek lazım gerçekten. Seyirci de onları çok sevecek.
Kesinlikle.
Hülya Hanım, sizin set çalışma e, saatleriniz e, bir, bir nevi e, sektörde de hep konuşulur.
Evet.
Burada özel bir e, sistem uyguluyor musunuz yoksa esnettiniz mi kurallarınızı?
Vallahi ben burada şaftım kaydı. <laughs> Ben de eserden ne? Neden eser kalmadı? Yani şöyle kurallar, e, şu an zaten e, sistem ona dönmüş.
Kurallardan ezberledim.
Onun farkındayım. E, son derece keyifli çalışıyoruz. E, sinemadaki gibi sabahlara kadar çalışıp iki saat uykuyla gelmiyoruz. Herkes uykusunu alabiliyor. Sistemde çalışıyoruz. Belli saatler içerisinde çalışıyoruz. Onun için hiç rahatsız olmuyorum. Belki benim kurallarıma göre hani bir iki saat daha sarkıyor ama o da dizi çekerken e, uyumak zorundasınız. Yani uyumak zorundayım.
Bahar Hanım, sizi dinlemedik. Sizden de birkaç cümle alalım.
Ne anlatayım? Anlatayım.
<laughs>
Teşekkür ederim. Kolay gelsin herkese.
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.